Merhaba arkadaşlar, bugün iki bin yirmi iki L G S için yayınlanan Mart ayı matematik örnek sorularına bir bakalım istedim. Birinci sorumuza bakarsak arkadaşlar, kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgen şeklindeki sarı ve mavi renkli kağıtların uzun kenarları aşağıdaki gibi çakıştırıldığında bir kare elde edilmiş diyor. Bu kağıtlardan birinin yüzünün alanı altmış santimetre kare ise aşağıdakilerden hangisi diğer kağıdın e, alanı olamaz diyor arkadaşlar. Şimdi uzun kenar üzerinden yapılmışsa eğer şöyle yapabilirsiniz. Mesela bir tanesi altmış ise diyelim ki altmış olan işte sarı olsun veya mavi olsun fark etmez. altmışın bölenleri nelerdir üzerinden gidebilirsiniz. Veya arkadaşlar burada şıklardan da gidebiliriz. Hatta o bizi biraz daha iyi e, hemen hızlıca çözmemizi sağlayabilir. Şimdi diyelim ki bir tanesi altmış olsun. A şıkkı için düşünüyorum. Diğeri de kırk olsun diyelim. Şimdi şöyle oluyor mu arkadaşlar? Yani ortak kenara ben on dediğimde ikisini bölen sayıdan bahsediyorum. Ortak kenara on dediğimde şurası altı. Şuradan da dört geliyor. Toplam yine bir on durumu oluyor mu? Yani kare elde ediyor muyum? Evet ediyorum. Demek ki kırk benim için olabilir olan ihtimallerden bir tanesi. Peki seksen dört olduğunda, şimdi altmışa seksen dört olduğunda ortak olan şu kısım diyelim ki arkadaşlar on iki. altmışı on ikiye böldüğümde bir kenarı beş olacak. seksen dörtü on ikiye böldüğümde bir kenarı yedi olacak. Peki kare yapıyor mu? Yani beş ile yedinin toplamı on iki oluyor mu? Evet oluyor. Demek ki seksen dört de benim için doğru şıklardan bir tanesi olabilir bir durum. yüz otuz altı bir kalsın arkadaşlar. üç yüz kırka baktığımızda üç yüz kırkta mesela ben şöyle yaptım. Birkaç da bir deneme yapabilirsiniz. üç yüz kırkta arkadaşlar şöyle altmış ve üç yüz kırk dediğimde diyelim ki bunların ortak böleni yirmi. yirmiye altmışı yirmiye böldüğümde şuradan üç geliyor. üç yüz kırkı yirmiye böldüğümde buradan da on yedi geliyor. Toplamı yine yirmi oluyor mu? Bakın kare olması gerekir. Ee, kare elde ediliyor çünkü. O yüzden toplamlarının aynı çıkmasını istiyorum. Evet bu da oluyor arkadaşlar. Demek ki olmayan durum, yanlış olan cevabımız yüz otuz altı olmuş oluyor. Yani yüz otuz altı olduğunda e, bir kare elde edilmiyor. İkinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar bakın bir e, koliler şeklinde satılan meyve suları varmış. Şeftali sularının işte bir kolisinde yirmi dört tane, e, vişnelerin içinde de on sekiz tane varmış. Ve koliler halinde satılan bu meyve sularından Eda Hanım'ın hem şeftali hem de meyve suları için ödediği ücretler T L cinsinden altının doğal sayı kuvveti şeklinde yazılabilmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi ve kaç, en az kaç koli? Yani bir tanesinden de belli bir koli alacağım. Bir tanesinden belli bir koli alacağım. Ve fiyatlarının arkadaşlar altının doğal sayı kuvveti olması gerekiyor.
Altının doğal sayı kuvveti derken ne demeye çalışıyor? Şimdi bakın arkadaşlar, mantığı anlayalım. altı dediğim şey iki çarpı üçtür. altının karesi yani doğal sayı kuvveti değil mi? Bunu nasıl yazabilirsiniz? ikinin karesi çarpı üçün karesi. altının küpü nasıl yazabilirim farklı bir şekilde? ikinin küpü çarpı üçün küpü. Yani bakın iki ve üç çarpanlarının kuvvetlerinin aynı olması gerekir. Şimdi bir kolideki, bir kolideki şeftaliler için konuşuyorum. yirmi dört tane şeftali varmış. Her biri iki T L'ymiş arkadaşlar. Yani ne yapar bu? kırk sekiz T L bir koli. Değil mi? Peki kırk sekizi ben e, çarpanlara ayırsam asal çarpanlara nasıl yazabilirim? iki üzeri dört çarpı üç şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Peki ben bunlardan kaç koli alayım ki altının po-, e, pozitif işte doğal sayı yani kuvveti olsun. Şimdi arkadaşlar yani iki üzeri dört çarpı üçü bir şeyle çarpayım ki altının kuvveti olsun. Altının kuvveti olsun demekle neyi düşünüyorum yani? ikinin kuvveti de üçün kuvveti de eşit olsun arkadaşlar. Ve ben benim için en az durumu söylüyor. En az için arkadaşlar şimdi bakın iki üzeri dört var. Yani dört tane iki var. E, dört tane en az dört tane de üçüm olsa altının kuvvetini tamamlamış olmaz mıyım? Evet olurum. Peki nasıl tamamlayacağım? Şimdi bir tane burada üçüm var. Demek ki bunu üç tane üç ile yani üçün küpüyle yani yirmi yedi ile çarpacağım ki arkadaşlar altının kuvveti şeklinde para ödeyebilsin. Yani yirmi yedi koliyi şeftaliden alması lazım. Aynı mantıkla vişneye de bakarsak on sekiz çarpı üçtür arkadaşlar. Bu da ee, ne yapar? üçün küpü çarpı iki şeklinde yazabilirim. Bir kolinin fiyatı. Peki yine aynı şekilde üçün küpü çarpı ikiyi kaç tane koli alayım ki yine altının kuvveti olsun? Yani iki ile üçün kuvveti aynı olsun arkadaşlar. Bakın en az dediği için üçten üç tane var. O zaman ikiden de üç tane olsun. ikiden üç tane olması için x'in yerine ne koyayım? iki üzeri iki yani dört koli almış olsun arkadaşlar. O zaman toplamda en az kaç koli olur? yirmi yedi şeftaliden almıştı. dört de vişneden almış olması lazım. otuz bir koli almış olması gerekir deyip işaretliyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. Cebirsel ifadelerle ilgili bir soru ve e, yukarıda da arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının hacmini nasıl bulacağımızı söylemiş. Taban alanı çarpı yükseklik. Yani verilen farklı ayrıtları çarptığımızda hacmi bulursunuz arkadaşlar. Şimdi A deposu su ile doluyken B deposu da dolduruluyor. B boşmuş. Ve e, A'da kalan su hacmini soruyor bana santimetre küp cinsinden.
Şimdi A'nın hacmine bakarsak arkadaşlar, A'nın hacmi nedir? dört x çarpı iki x çarpı ikiden ne olur arkadaşlar? on altı x kare olur. Peki B'nin hacmi nedir? iki y çarpı üç çarpı altı y'den otuz altı y kare olur. E siz A'dan B'ye dolum yaptığınıza göre demek ki A'daki boşalıyor. Kalan kısmını soruyor zaten. Yani arkadaşlar on altı x kare eksi otuz altı y kareden bahsediyor bana. Bunun çarpanlarından biri değildir diyor. Şimdi çarpanlara ayıracağız. Nasıl çarpanlarını ayıracağız? Şöyle. İsterseniz ilk önce ortak çarpan parantezinden yürüyebilirsiniz. Veya hocam ben bunların işte e, şey diye gördüm sanki. E, iki kare farkı var sanki. Mesela on altı x kare dört x'in karesi, otuz altı y kare altı y'nin karesi. Arada da eksi var. O zaman ben bunları dört x artı altı y, hani bir artı bir eksi şekilde dört x eksi altı y şeklinde çarpanlarına ayırabiliyorum. Evet, şimdi bakalım aşağıda bunlar var mı? Yok. Ama peki nasıl olabilir? Belki tekrar tekrar çarpanlarını ayırıyor. Şimdi arkadaşlar mesela şu gruplara baktığımızda bakın iki çarpanını alabilirim. iki çarpanını aldığımda iki x artı üç y olur. Bakın var mı şurada? Var. Hatta şunu da iki parantezine alabilirim. Şunu. iki x eksi üç y olur. Var mı? Var. Değil mi arkadaşlar? Peki e hocam bu mu bu mu? Şimdi zaten arkadaşlar ben dört x eksi altı y işte falan filan e, diyorduk. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki şimdi düzenlesem. Şurada da iki çarpanı var. Burada da iki çarpanı var değil mi? Şöyle yazabilirim en düzenli hali. dört çarpı iki x artı üç y çarpı iki x eksi üç y şeklinde yazılabilir. Sonra bu dördü mesela istediğiniz bir gruba dağıtabilirsiniz tekrar. Hani çarpanlarını şekillendiriyorum. Farklı farklı biçimlerini yazıyorum anlamında. Mesela diyelim ki buna e, dağıttığımda arkadaşlar sekiz x artı on iki y yapar. Diğeri de nedir? iki x eksi üç y'dir. Bakın yine ne yaptım? Bunu da bulmuş oldum. O zaman altı x eksi dört y benim çarpanlarımdan biri değildir diyorsunuz. Zaten bakın onunla ilgili bir şey bulmamıştık. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi bir kenar uzunluğu kök yüz kırk yedi olan kare şeklindeki levha verilmiş. Kök yüz kırk yediyi ben biliyorum ki bir şekilde dışarı çıkıyor. O da yedi kök üç şeklinde yazılabiliyor. Sonra diyor ki merkezi köşeler kabul edilen e, çeyrek daireler çiziliyormuş arkadaşlar. Yani şöyle Şöyle, bakın şöyle ve şu şekilde daireler çizilip bunlar ne yapılıyormuş? Kesilerek atılıyormuş. Kalan parça da e, bir tasarımda kullanılacakmış. Tabela tasarımda kullanacak olan bu parçanın çevresinin uzunluğu. Şimdi çevre nasıl değişmiş arkadaşlar? Bakalım. Şimdi bir kenarı yedi kök üçtü ya. E, yarıçapı kök on iki olan kök on iki dediğimiz arkadaşlar iki kök üçtür. Yani şunlardan bakın şuradaki yarıçaplar neymiş? iki kök üç. Şurası da neymiş? iki kök üç. Kalan kısma bakarsam yani şuraya farklı renk alalım isterseniz. Şu kısım mesela kalan kısım değil mi arkadaşlar? Benim elimde olan kalan kısım. yedi kök üçten yedi kök üçten iki kök üç, iki kök üç buradan kasıl, e, kesildi. Yani dört kök üç çıkartırsam arkadaşlar o aralık ne olur? üç kök üç olur. Bakın şurada. Ve her defasında aynı şekilde arkadaşlar, çünkü aynı şekilde kesimler var. O zaman dört kenarda da aynısı varsa üç kök üç çarpı dört, o düz kenarları ne yapabilirim? on iki kök üç olarak düz kenarların uzunluklarını bulabilirim. Sonra e, hocam e, peki şunlar da çevreye dahil ya. Bunları nasıl bulacağım? Şimdi arkadaşlar dört kenardan da çeyrek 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 e, daire dilimleri kesiliyorsa eğer, bakın dört tanesi dört tane çeyrek daire dilimi bir araya geldiğinde ne yapar arkadaşlar? dört çeyrek bir tam yapar. Yani demek ki buradaki e, yarı çapa bağlı olarak bir tam dairenin çevresini bulsam oradakilerin çevresini direkt bulabilirim. O da nedir arkadaşlar çevresi? Bakın burada da vermiş. iki pi r. iki çarpı üç çarpı yarıçapım neydi? iki kök üçtü. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? on iki kök üç geliyor. Bakın düzlerden de on iki kök üç gelmişti. Bu yuvarlak olan çeyrek çeyrek daire dilimlerinden de on iki kök üç uzunluk geldi. Toplamda yirmi dört kök üç deyip C şıkkını işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Beşinci sorumuza bakarsak şimdi ne diyor? Kerem, Ahmet bir mağazadan satış fiyatları aynı olan ürünlerden birer tane almış. Deniz ise bu mağazadan satış fiyatı bunlarınkinden farklı olan bir ürün almış arkadaşlar. Bu ürünlerden yapacakları ödeme planları var Kerem ile Ahmet'in. Ha şimdi yalnız bakın Kerem ile Ahmet'in ödeyeceği miktarlar eşitmiş birbirine. Ee, burada neyi bilmiyorum ama e, peşinat tutarlarını biliyorum, taksit sayılarını biliyorum ama bir taksitte ne kadar ödeyeceklerini veya bunların arasındaki bağlantıyı bilmiyorum arkadaşlar.
Bunların arasındaki bağlantıyı nasıl bulabilirim? Şimdi mantık yürüteceğim. Belki bana bir yerden tüyo veriyordur. Diyoruz ki Deniz'in aldığı ürünün fiyatı Kerem'in ödeyeceği taksit tutarından yirmi T L eksik, Ahmet'in ödeyeceği taksit tutarından on T L fazla. He, şimdi bir sayı var diyelim bakın. Bir şeyden yirmi eksik, diğer şeyden on fazla. O zaman arkadaşlar bu iki şey arasında bakın. Şimdi Deniz, bakın ee, şuraya Kerem diyeyim, şuraya da Ahmet diyeyim. Deniz'in ödeyeceği taksit tutarı Kerem'den yirmi fazla. Yani Kerem bunun yirmi fazlası değil mi? Ahmet'ten şey, Kerem'den yirmi eksik, yani Kerem yirmi fazlası. Ahmet'ten on fazla, yani Ahmet on eksi değil mi arkadaşlar? O zaman şöyle baktığımda, hatta x diyebilirsiniz isterseniz ona. İsterseniz öyle diyelim. X diyelim. Şu x artı yirmi olur. Bu da x eksi on olur arkadaşlar. Ödeyeceği tutarlar. Şimdi ödeyeceği tutarlara x artı yirmi yazdım. X eksi on yazdım. Yalnız bunların Kerem ile Ahmet'in toplam fiyatları birbirine eşitmiş. Yani ne demek arkadaşlar? Peşinat tutarı yirmi T L artı taksit miktarı çarpı her taksidin neydir? Tutarı eşittir. Ahmet'inkilere yani seksen artı altı çarpı x eksi on şeklinde yazabilirsiniz. Bakın bunlar birbirine eşitmiş çünkü. Düzenleme yapıyorum. yüz yirmi artı beş x artı yüz eşittir. seksen artı altı x eksi altmış. Tekrar düzenleme yapıyorum. iki yüz yirmi artı beş x eşittir. yirmi artı altı x. X'i bu tarafa atayım, eksi beş x olarak geçsin. Bunu da bu tarafa atayım, eksi yirmi olarak geçsin. Ne oldu arkadaşlar? X eşittir. iki yüz yirmiden yirmi çıkarsa iki yüz olarak buldum. Zaten bana ne diyor? Deniz'in aldığı ürün. Deniz'e ben x demiştim zaten. Evet, direkt iki yüz olarak bana veriyorlar arkadaşlar. Altıncı sorumuzda e, bir koordinat sistemiyle alakalıydı. Şimdi diyor ki uçağın kalkacak olduğu veya işte rota, e, buradaki radar görüntüsündeki nokta eksi altıya eksi iki olacak şekilde, bakın şu nokta eksi altıya eksi ikiymiş. Eksi altıya eksi iki olacak şekilde koordinat sistemini ben nereye yerleştirebilirim? Şöyle renkli bir şey alalım. Yani bu nedir? Bakın x'in eksi altısında olacak. Yani şuraya doğru orijinine de olacak o zaman altı birim sağda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, şuralarda bir yerlerde. Aynı zamanda y'si de eksi ikiye denk düşecekmiş. Yani iki birim yukarıda. bir, iki. Bakın orijinimiz nerede arkadaşlar? Orijin burada. Yani şöyle çizdiğimizde Orijin şurada olmuş oluyor. Bakın. Evet. Şurada orijinimiz. İsterseniz bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, eksi altı, bir, iki, eksi iki. Evet, sağladı. Şimdi diyor ki radar görüntüsü incelen Efe çizdiği koordinat sistemine göre oca, uçağın orijine ulaştıktan sonra orijine ulaşıyormuş. Okey. Sonra rotasını değiştirerek y eşittir iki x doğrusu boyunca hareket ettiği görülüyor. Y eşittir iki x. Şimdi ha, benim için önemli olan durum o. Y eşittir iki x doğrusu nasıl bir doğru arkadaşlar? Orijinden geçen bir doğru, evet. Ve eğimi nasıl acaba? Eğimi şudur arkadaşlar. Bakın. X'te bir birim değişiklik, Y'de iki, iki birimlik değişikliğe sebep olur. Yani mesela X'teki bir birimlik değişim Y'de nedir? ikidir. X'e iki dediğimde Y'si ne olur? dört olur. X'e üç dediğimde Y'si ne olur? altı olur. O zaman şöyle yukarı doğru baktım. Bakın orijin buradaydı. Yani yataydan bir, dikeyden iki birim gideceğim eğimi yine bana sağlaması için. Şöyle gittim. Yine yataydan bir, dikeyden iki, yataydan bir, dikeyden iki, yataydan bir, dikeyden iki, yataydan bir, dikeyden iki gidecek şekilde yukarı doğru gittiğimde arkadaşlar L noktasından geçtiğini görüyorum. Basit, güzel bir soruydu. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada olasılık durumundan bahsediyor. Bakın şurada dikkat etmeniz gereken şu var. Farklı asal çarpanları iki, üç ve beş olan iki yüzden küçük sayılar her bir kağıda atılıyor. Diyor ki sayı aralıkları verilmiş, işte hediye edilecek kitaplar verilmiş arkadaşlar. C kitabını almış olma olasılığı. Yani aslında asal çarpanları iki, üç ve beş olan hangi sayılar var ve bu sayılar e, bu hangi aralıkta kaç tane sayı var onu bakacağım. Şimdi arkadaşlar asal çarpanları, asal çarpanları iki, üç ve beş ise en az bu sayı ne olması lazım? otuz olması lazım. Yani demek ki buradaki sayılar otuz ve otuzun katları. otuzun hangi katları? Bakın otuz ve otuzun katları ama otuzun hangi katları arkadaşlar? Burası önemli. otuzun yine iki, üç ve beş cinsinden katları. Şimdi mesela tutup da otuzun yedinci katını alamam. Niye? Çünkü farklı asal çarpanları iki, üç ve beş olsun diyor bana. O zaman ben sayılarımı yazıyorum. iki yüzden küçük otuzun katları neler? Bakıyorum otuz var, altmış var değil mi? iki katı yazabilirim. doksan var, üç katı.
Ee, yüz yirmi var dört katı. Bakın hani yani ikinin e, katı cinsinden. yüz elli var beş katı. yüz seksen var altı katı. Bakın altı katında içinde ne vardır? iki ve üç çarpanı vardır. Zaten iki yüzden küçük dediği için diğer iki yüz onu alamıyorum. Ha, iki yüz elliden küçük deseydi yine iki yüz onu alamazdım. Neden? Çünkü bu sefer yedi katı olmuş oluyor. Farklı asal çarpanını siz e, asal çarpanını genişletmiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar toplamda şimdi bakıyorum şuna A kitapçığı verilecek. Kitabı verilecek daha doğrusu. Şuna B kitabı verilecek. altmış altı ile yüz yirmi altı şu ikisine C kitabı verilecek. Şu ikisine de D kitabı verilecek arkadaşlar. Kaç tane kağıt var o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kağıt var. Bunlardan ikisi C'ye ait. Yani bir bölü üç olarak C kitabını alma olasılığı vardır diyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuza bakalım. Güzel bir soruydu. Elif'in doğum günü için Eda, Beren ve Yaren her biri eşit ücretler ödeyecek şekilde ortak bir hediye almaya karar vermişler. Kitapçıdan fiyatları aynı olan on tane kitap almışlar. Yaren'in üzerinde para olmadığından kitaplardan dördünün ücretini Eda, altısının ücretini ise Beren ödemiştir. Bu alışverişten dolayı Yaren arkadaşlarına toplam yüz T L borçlanmıştır. Şimdi zaten Yaren'de para yoktu. Yani aslında her bir kişinin, bakın arkadaşlar, her kişinin e, ödeme yapması gereken şeyi bana ne vermiş arkadaşlar? yüz T L olarak vermiş. O zaman üç kişi, üç kişi demek ki üç yüz T L'lik kitap almış. O zaman her bir kitap on kitap alınmışsa her bir kitap otuz T L'dir. Hemen bunu yazabiliyorum. Her bir kitap otuz T L ise diyor ki Yaren Eda'ya kaç Türk lirası borçlanmıştır? Eda kaç tanesini ödemişti arkadaşlar? dört tanesini ödemişti. Yani otuz çarpı dört neydi? yüz yirmi T L ödemiş. E zaten bunun yüz T L'si aslında Eda'nın kendi ödeyeceği miktar. Onu çıkarırsam eğer demek ki yirmi T L olarak Yaren Eda'ya borçlanmıştır diyoruz. Dokuzuncu sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi deposunda kırk T L olan yakıt e, şey bir araç A şehrinden E şehrine doğru hareket etmiştir diyor. Aşağıda depoda kalan e, yakıt miktarına zamana göre değişimi var ve gidilen yolun da zamana göre değişimi verilmiş arkadaşlar. Şimdi diyor ki bu aracın deposundaki yakıt miktarı beş litrenin altına düştüğünde yakıt uyarısı yanmıştır. Yakıt uyarısı lambası hangi iki şehir arasında yanmıştır? Şimdi arkadaşlar ben eğer burada Doğrusal denklemi çizmek istesem veya yazmak istesem şöyle söyleyebilirim. Yakıt, e, kalan yakıt miktarım yani Y. Bakın arkadaşlar X sıfırken yani zamana daha yolculuğa başlamamışken ne varmış? En başta kırk varmış. kırk varmış ve bu azalan bir grafik. Yani eksi. Peki bir saate ne kadarlık bir azalma meydana geliyor arkadaşlar? beş e, litre azalma geliyorsa demek ki ben saatime x desem arkadaşlar. Eksi beş x şeklinde yani y eşittir kırk eksi beş x şeklinde doğrusal denklemimi yazmak zorundayım. Şimdi bana ne diyor? Yakıt miktarı beş litrenin altına düştüğünde. Diyelim ki yakıt miktarı beş, beş olsun. Yani y'ye ne vereceğim arkadaşlar? beş. Y'ye beş verdiğimde yani şunu, şunu bulmaya çalışıyoruz. Hangi zamanda e, kalan yakıt miktarı beş olur acaba? beş eşittir kırk eksi beş x yazıyorum. Bakın denklemi çözdüğümde şöyle eksi beş artı beş x diyebilirsiniz. beş x eşittir otuz beş. Her iki tarafı beşe böldüğümde x eşittir yedi. Ha, demek ki yedinci saatte arkadaşlar benim depomda beş litrelik benzin kalır ve altına düştüğümde de ne olur? Lamba yanar. Şimdi gel gelelim ikinci grafiğe. Bunu da bize boşuna vermediler. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki zamana bağlı yolun değişimi. Şimdi burada bakın orijinden başladığına göre y eşittir ax gibi bir doğru olacak. Peki x eksenindeki bir birimlik değişim y ekseninde ne kadarlık bir değişime meydana getirmiş? Artan olarak doksan şeklinde bir artış meydana getirmiş arkadaşlar. Demek ki y eşittir doksan x yani e, saat birinci saat olduğunda doksan kilometre, ikinci saat olduğunda yüz seksen kilometre falan filan gitmiş olacak. Şimdi ben şurada şunu buldum. yedinci saatimde yedinci saatimde benim depomda beş litre e, benzin kalacaktı. Peki ne kadar gittim bu yedi saatte? Yani arkadaşlar doksan ile yediyi çarptığımda altı yüz otuz kilometre yol gittim. Ha, şimdi bakalım A'dan E'ye yola çıktı bu adam. Şimdi B, B'ye geldi <clears throat> dört yüz elli. Sonra C'ye geldi iki yüz yirmi. Allah Allah, sanki şurada e zaten altı yüz yetmiş hocam. Yani altı yüz otuzu aşıyor. E demek ki bakın altı yüz otuz kilometreden sonra benim yakıt lambam yanacaktı ya. E demek ki arkadaşlar şurada yani B ile C arasında bir yerde bu yakıt uyarı lambasının yanması gerekir diyoruz. B'yi işaretliyoruz.
Evet arkadaşlar, son sorumuza bir bakalım. Yine grafiklerle ilgili bir soru. Şimdi burada madeni paraların değerleri verilmiş. Sütun grafiğinde burada da adetleri verilmiş arkadaşlar. Sonra diyor ki bunların T L cinsinden tutarlarının dağılımı ne olur? Şimdi bakıyorum o zaman yan tarafta bir yazayım. iki üzeri sıfır dediği birdir. bir T L. iki üzeri eksi bir dediği arkadaşlar sıfır virgül beş T L yani elli kuruş. Şurası yirmi beş kuruş. Şurası da on kuruştur. Şimdi zaten kuruşları şurada yazmışlar gördüğünüz gibi. Şimdi bunların tutarları ne kadar? Bir ona bakalım. bir T L'ler iki üzeri dört tane yani on altı tane. on altı tane bir T L ne olur arkadaşlar? on altı T L olur. Sonra elli kuruşlar. Yani nedir? iki üzeri eksi bir demiş ya. Kaç taneymiş? üç çarpı iki üzeri beş taneymiş. Yani bunları çarptığımda, tutarını bulmak istediğimde üç çarpı iki üzeri dört olur. Bu da arkadaşlar kırk sekiz T L'ye bedeldir. Sonra yirmi beş kuruşlara baktığımda yani iki üzeri eksi ikilerden kaç tane varmış? beş çarpı iki üzeri yedi varmış. Tutarını bulmak için çarptığımda beş çarpı iki üzeri beşten arkadaşlar yüz altmış T L tutarı vardır. Sonra on kuruşlar yani on üzeri eksi bir. Yine nedir? beş çarpı iki üzeri yedi tane varmış. Bunları da çarptığımda arkadaşlar şöyle içindeki şu beş gider. iki üzeri altı olur. Yani altmış dört T L on kuruşların tutarı olmuş olur arkadaşlar. Şimdi bunları, bu tutarları daire grafiğinde göstereceğim. Tutarları daire grafiğinde göstermek için önce tutarlarımı toplarım. Yani on altıyı, kırk sekizi, yüz altmışı ve altmış dördü toplayacağım. iki yüz seksen sekiz T L yapmış olacak. Bundan sonra sizin için oran orantı yedinci sınıf. Nedir? Mesela hangisini seçeyim? Farklı olanlardan gitsek veya biraz daha bize yardımcı olacak cinsten şeylerden gitsek diye düşünüyorum ben açıkçası. Şimdi ne olabilir? Hangisinden gidelim? Diyelim ki elli kuruşu aldım. Hani şuradan mesela iki tanesi aynı. Zaten hep baktığınızda ikişer ikişer aynı olanlar var. Elemek için bir elli kuruşu alayım. elli kuruşları almak istesem. Şimdi iki yüz seksen sekiz T L'den elli kuruşlar kaç T L arkadaşlar? kırk sekiz. O zaman üç yüz altmışta acaba kaçtır deyip içler dışlar yapıyorum.
iki yüz seksen sekiz x eşittir kırk sekiz çarpı üç yüz altmış olur. Her iki tarafı iki yüz seksen sekize bölersek arkadaşlar bakın iki yüz seksen sekiz belki bilmiyorsunuzdur ama kırk sekizin e, altı katıdır arkadaşlar. Yani x eşittir üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece olarak bulurum. Demek ki B şıkkını ve D şıkkını ne yapıyorum arkadaşlar? Eliyorum. Daha sonra neye bakayım? Neye bakayım? Neye bakayım? İstediğinize bakabilirsiniz. bir T L'ye bakabilirsiniz. Bakın. Veya arkadaşlar şurada mesela direkt yarısı falan durumu var ya. Bir bakayım yarısı mı? Yani hangisiymiş o? yirmi beş kuruşlar. Şimdi iki yüz seksen sekizde yirmi beş kuruşlar neydi? yüz altmış T L'ydi. üç yüz altmışta kaçtır? Şimdi bir kere C'de yüz seksen derece demiş. Yani yarısı demiş. Arkadaşlar iki yüz seksen sekizin yarısı yüz kırk dörttür. Burada yüz altmış var değil mi? Demek ki buradaki açı yüz seksen derece değil yüz seksen dereceden fazla bir derece olmak zorunda. O zaman bakın hiç içler dışlar yapmaya bile gerek kalmadan C'yi eliyorum. Direkt A şıkkı olduğunu buluyorum arkadaşlar. Evet, eleme yöntemiyle bu şekilde yapabilirsiniz. Basit olur. Şimdi Mart ayı sorularını değerlendirmek gerekirse bayağı bir basit. Yani eski yayınlanan örnek sorulara göre çok basit geldi bana. Hemen çözülebilecek cinsten arkadaşlar. Yalnız bu aa, Mart'ta işte basit sordular. Herhalde sınav biraz daha kolay olacak diye sizi şaşırtmasın. Zaten biraz geç yayınlandı. Belki de biraz e, baştan savma yapılmış olabilir e, gibi de geliyor bana. Çünkü çok düşündürücü sorular gelecek diye düşünüyoruz. E, çalışmalarınıza devam ediniz lütfen. Son üç ayınız kaldı. Başarılar dilerim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. İyi günler.